Dostlar, orada bir arıza oldu falan filan. Şimdi tekrar aydınlanma şiddetinden devam edelim. Allah kerim. Arada bir böyle kazalar oluyor. Şimdi kardeşim, aydınlanma şiddeti ile ilgili sorulara bakalım. Ne diyor? Işık şiddeti olan noktasal ışık kaynağı K L M noktalarındayken K L M O noktası civarında oluşturduğu aydınlanma şiddeti sırasıyla E K, E L, E M, E K, E L, E M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Aydınlanma neydi kardeşim? E eşittir I bölü D kare kosinüs alfa. Evet, buna göre düşün. Normalle yaptık açı bak. Şu L'deki ışınlar dik geliyor değil mi? Normal ne? Normal yüzeye çizilen dikme. Bak şuradan L'den gelen ışın dik geldiği için normalle yaptığı açı ne kardeşim? Sıfır. Evet. K'dan gelen ışın normal yaptığı açı ne? altmış. M'den gelenin yirmi. Ha, normalle yapılan açı büyüdükçe kosinüsü, bir açı büyüdükçe kosinüsü ne yapar? Küçülür. Mesela kosinüs sıfır nedir? birdir. En büyük değerini alır. Kosinüs doksan sıfırdır. Demek ki açı büyüdükçe kosinüsü küçülüyor. Yani dik geldiğinde en büyük. O zaman L'deki en büyük. Sonra M'deki, sonra en küçük K'daki. Evet. Dik geldiğinde aydınlanma en büyük.
Hı hı.
Normalden ne kadar uzaklaşırsa aydınlanma o kadar küçülür. Evet anam babam, bu ne diyor? I şiddetinde ışık yayan noktasal bir kaynak küresel yüzeyin merkezine bak. Bu sefer kaynak merkezde. Bu noktalardaki aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişki soruluyor. Şimdi şu merkezden çizilen yarıçap değdiği noktaya dik değil mi? E şuradan da çizsen. Nereye çizersen çiz küreye. Eğer kaynak merkezde ise nereye çizersen çiz her noktaya dik gelir. E bundan dolayı E eşittir. I aynı I zaten bir tane bu merkezde ışık kaynağı var. Bölü R kare aynı aynı çarpı kosinüs sıfır. Normalle yaptığı açı. Yani yüzeye dik gelmesi demek normalle yaptığı açının sıfır olması demek. Değil mi? Yani matematiğe hiç girmesen bile I aynı, R aynı, açılar aynı. O zaman aydınlanma şiddeti de aynı.
Hadi gel bir adım ötesine gel. Noktasal ışık kaynağı ile aydınlatılan küresel yüzeyin ışık akısı fi olup yüzey üzerinde bulunan K noktası civarındaki aydınlanma şiddeti E'dir. Noktasal ışık kaynağı sabit kalacak şekilde küresel yüzey ışık kaynağından bir miktar uzaklaştırılırsa. Evet, noktasal ışık kaynağı sabit kalıyor. Bunu ne yapıyorsun? Uzaklaştırıyorsun. Aha uzaklaştırdım. Doğru mu? Peki şu yüzeye çarpan ışın gelip buraya çarpacak mı bu sefer? Çarpmayacak. Bak şu çarpmayacak. Şu çarpmayacak mesela. Çarpanların bir kısmı ne yaptı artık? Çarpmayacak. Yani bu yüzeye düşmeyecek. O zaman ışık akısı ne yapacak? Azalacak. Efendim söyleyeyim. E bu da uzaklaşmış oldu. Aydınlanma I bölü R kare. R arttığı için aydınlanma ne yapacak? Azalacak. Her ikisi de ne yapar? Azalır ya. Yani ya gayet aslında kolay bir soru. Evet anam babam, bu ne diyor? Eşit kare bölmeli düzlem üzerinde bulunan noktasal ışık kaynağının K ve L duvarlar üzerindeki X Y noktaları civarından meydana getirdiği aydınlanma şiddetleri sırasıyla X ve E'ye'dir. E X bölü E Y nedir? Şimdi anam babam. Aha buraya geldim. Dik. iki birim değil mi? Aha buraya geldim. Burası iki, iki, iki kök iki değil mi? E o zaman bu I bölü D kare. Aha buradaki D ne? iki kök iki. iki kök ikinin karesi ne? Yani burası kök sekiz değil mi? Kök sekizin karesi ne oldu? sekiz oldu. Y'deki ne? I bölü ikinin karesi dört. O da ne oldu kardeşim? Ters çevirip çarparsan bir bölü iki. Bu ne diyor? Paralel ışın demeti içinde bulunan K mat yüzeyinin ışık akısı fi olup yüzey üzerindeki A noktası civarında meydana gelen aydınlanma şiddeti E'dir. Yüzey ok yönünde bir miktar ötelenirse. Şimdi güzel kardeşim, eğer bizim ışınlarımız birbirine paralelse bak buraya çarpan ışınların hepsi buraya da çarpıyor. Bundan dolayı ışık akısı fi, ışık akısı fi değişmiyor. E, aydınlanma şiddeti E eşittir fi bölü A. Fi değişmediği için E de değişmiyor. O halde bu değişmez, değişmez. Evet hanım babam, bu ne diyor? Paralel ışın demeti içinde bulunan K mat yüzeyinin ışık akısı fi olup yüzey üzerindeki A noktası civarında meydana gelen aydınlanma şiddeti E'dir. Levha ok yönde bir miktar döndürülürse fi ve E ilk duruma göre nasıl değişir? E kardeşim bunu mesela dönder. Şu anda buradan geçen ışık miktarı bunlar değil mi?
Hı hı.
Tam yatay duruma getirdiğinde hiç ışık geçmez. Demek ki gittikçe ne yapacak? Azalacak. Hiç üzerine ışık düşmediği için azalır, azalır. Her ikisi de azalır.
Hı hı.
Çünkü ışık akısı azalmışsa mecburen E eşittir Fi bölü A. A değişmiyor. Fi değiştiği için, azaldığı için E de ne yapar? Azalır. Zaten bak belli bir açıyla gelmiş olacak değil mi? Normalle. Normalle yaptığı açı sıfırken şu anda normalle bir açısı var. Demek ki aydınlanma da azaldı. Işık akısı da azaldı diyoruz kardeşim. Ne? E değişmez mi? E ilk duruma göre A noktası civarında meydana gelen A noktası nereye? A noktası mı var burada? K. İkisi de azalır arkadaşlar. Bu saçma sapan konuşmuş. Bu ne diyor? I şiddetinde ışık yayan noktası ışık kaynağının etrafına şekildeki gibi engel yerleştiriliyor. Işık kaynağı dairesel engelin merkezinde olduğuna göre hangileri doğrudur? K L noktaları arasındaki ışık akısı L M noktaları arasındakine eşit. K L arası bak yirmi derece, L M arası kırk derece. Eşit olmaz. Buraya yüzey alanı daha büyük değil mi? Daha fazla ışık gelir. Ele. Aydınlanma şiddeti en parlak nokta K'dır. Ele. Bütün noktaların aydınlanma şiddetleri aynıdır. Çünkü yarı çaplarda aynı, uzaklık da aynı. Hepsi de küreye ne yapıyor? Dik geliyor. Çünkü yarı çap küreye her noktada ne olacak kardeşim? Dik olacak. Evet. Yalnız üç. Evet. Ö S Y M tarzı bir soru arkadaşlar. Ö S Y M böyle bir soru sormuş. Noktasal ışık kaynağı üzerinde açıklık bulunan yeterince büyük engel ve ekrandan oluşan sistem şekildeki gibidir. Bu durumda ekrandaki ışık akısı fi ve ekran üzerinde bulunan K noktası civarındaki aydınlanma şiddeti E ise ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi noktasal ışık kaynağı ok yönünde hareket ettirilirse fi ve E artar. Şimdi kardeşim sen bunu bak bu yönde hareket ettirirsen diyor. Yaklaştırırsan. Şimdi şuradan mesela geldiği zaman daha fazla ışık geçecek mi? Bak mesela diyelim ki şu ışık geçerken aynı paralellikte olan şu ışık ne yapmaz? Geçmez. Burayı anlaştık mı?
Hı hı.
Kaynak engele bak yaklaştıkça mesela şöyle düşün. Şu ışın geçti mi? Hayır. Ama sen buraya geldiğinde aynı açıyla gönder. Geçti mi? Geçti. E zaten uzaklık da azaldı.
Hı hı.
E uzaklık azaldığı için ne yaptı? E de arttı. Daha fazla ışık geçtiği için fi de arttı.
Hı hı.
Evet. Engel ok yönünde hareket ettirilirse fi azalır, E değişmez. Engel. Şimdi biz bu engeli ok yönünde hareket ettirirsek, aha bak bu buraya gelir değil mi? Bu sefer buradan geçen buradan geçmeyecek. O zaman fi ne yapacak? Azalacak. Evet. Bu noktadaki aydınlanma I bölü D kare.
E, I aynı, D de aynı olduğu için E değişmez.
Tamam.
Bak önemli. Ekran ok yönünde hareket ettirilirse Fi ve E azalır. Buna ne diyorsun? Ekranı ok yönünde hareket ettirirsem. Aha, ekranı buraya getirip.
Doğru.
Şimdi bak. Şuradan sınırları çizdim. Bunun içinden geçen ışınlar buraya da düşüyordu değil mi? Burada bir aydınlık. Buraya da düşüyordu. Burada da bir aydınlık oluşturuyor. Peki ben bunu buradan buraya getirirsem, ekranı sağa doğru bir miktar kaydırırsam bu oyuğun içerisinden geçen ışık miktarı değişir mi?
Yok.
E o zaman ışık akısı da değişmez. Ama uzaklaştığı için aydınlanma şiddeti azalır. Fakat ışık akısı değişmez. üç yanlış.
Hı
Evet, çok güzel bir soru. Ve Ö S Y M zaten buna benzer sormuş. Evet anam babam, bu ne diyor? Merkezlerinde noktasal ışık kaynağı olan K, L ve M e, küre kapakları ışık kaynağı önüne ayrı ayrı yerleştirilmiş. Tamam. K yüzeyin ışık akısı fi K, L'nin iki fi L, M'nin iki fi M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? E kardeşim bak. Hepsinin açısı aynı değil mi?
hı.
Aha. Şuradan çıkan ve K'ya değen ışınların hepsi L'ye de değiyor mu? M'ye de değiyor mu? Buna da değiyor mu? Buna da değiyor mu? Buna da değiyor mu? Evet. Dolayısıyla ne oldu hepsi? Eşit oldu. Işık akısı yani.
Hı hı.
Işık miktarı. Bu K'nın yüzeyine çarpan her foton L'nin de yüzeyine çarpar, M'nin de yüzeyine çarpar. Evet anam babam, bu ne diyor? Işık şiddeti I olan noktasal kaynağını D kadar uzaklığında. Duvar üzerinde K noktası civarındaki aydınlanma şiddeti E'dir. Buna göre aydınlanma şiddetini on altı katına çıkartmak için uzaklığı dörtte. Ulan uzaklığı dörtte yapsan on altıda birine iner. I bölü D kare ya. O zaman buraya on altıya e, değil mi? dörtte yaparsam ne oldu? on altı D kare. O zaman bu ne oldu? Bir kere uzaklık artarsa aydınlanma şiddeti azalır.
Hı hı.
O imkansız. Evet, ışık şiddeti on altı katına çıkarsan on altı. Doğru. D bölü dört yazarsan işte bak. E üssü I bölü D bölü dördün karesi ne olur? D kare bölü on altı. Ters çevirip çarparsan ne oldu? on altı oldu. Evet. Yani matematik ya. Bildiğin matematik. iki üç. Evet sevgili dostlar, bu aydınlanma şiddetini de bitirdik. Şimdi yansıma düz ayna mevzusuna geçiyoruz.